Ne güzel. Adrestia buraya gelmese de olur. Şimdi ben buralarda karısının izini arayacağım. Hikayeye göre ne demişti Paros'ta? The second vision showed Leda drinking with a witch on Paros. Ha, burada bir cadıyla içki içtiğini görmüş Barnabas. Hayalinde, vizyonlarında. Ya da ne diyebiliriz? Yani vizyonuna ne denir ki? Halüsinasyonları o gibi bir şey olabilir belki çevirisi. Nerede olabilir acaba? Hiç bilmiyoruz. Değil mi? Şöyle bir yardım alalım. Hmm, soru işaretleri var. Soru işaretlerine mi gidelim? Atı çağırdım ama Phobos'u ne kadar ilerleyebiliriz? Kayalıklarda, Paros'ta, Phobos'ta bilmem. Bakayım. İyi, iyi, idare ederiz ya. Ya git ya. Şuraya gidelim. Neymiş buradaki soru işareti? Ha, burası bir kamp. Öyle mi? Kamp gibi sanki. Alfa animal değilmiş. Burada bir alfa hayvan var. Onu öldüreceğiz. Ö- öldürelim. Biraz önceden biraz avantajlı başlayabilirim. Bunlar öldü. Aha. Alfa bu. Alfa bu. Ha, sen de öldün. elli sekiz tane deri geldi. Güzel, burayı halletmiş olduk. Aha! Daha siz mi varsınız lan? Ya böyle durup dururken hayvanları öldürmek de hiç iyi bir şey değil ha. Bu oyunların böyle bu tarz şeylere aslında yöneltmemesi lazım oyuncuyu. Hani başka türlü en azından bir seçenek olmalı. Ne bileyim ben. Hayvanlara yemek ver, iyi anlaş falan gibisinden. Gerçi kurtlar da vahşi be kardeşim ya. Ondan sonra vahşi kurtlar saldırır maldırır. Onlar evcilleşmez köpekler gibi. Ama işte öldürmek tek çözüm mü olmalı bilmiyorum.
Bakalım yukarılarda neler var. Kardeş. Oo. Kardeş. Selam. Konuşmuyor musun? Konuşmuyor.
You can't enter here, Misthios. Turn away!
Gördünüz mü beni?
Ah!
Ana çıkamadım.
I see her!
Ya abi bir kraldan çok kralcılık yapma bir ya. Yani sen şimdi bazı köpeklere çalışıyorsun diye senin de köpeklik etmen mi lazım? Ha? Aha, sağlığım düştü. Ha. Bunlar bayağı güçlenmiş ya. Ama benim parmaklar zayıflamış.
Beautiful white Parian marble. Should I add some Spartan red?
Vay, espri de yapıyoruz. Hanımefendi. Güzel diyor. Sparta şeyi, mermeri. Acaba diyor biraz kırmızı eklesem mi? Renklendirsem mi kırmızıyla? Burada da var bir abimiz. Seni de alalım. Güzel. Aha, öldüremedik. Niye öyle oyun bozanlık yaptın ya sen? Hı. Hı, yukarıdan iple aşağı inebiliriz. Şuradan ip üzerinde yürüyebiliriz. Ama niye yürümeyeceğiz? Çünkü şurada adam var. Önce onu alalım. Alabilir, alırım. Diğerleri gördü. Herkes gördü. Vay ona kız. Heh, bir defol git sen. Sen de bir gel. Ya görülmeler iyi olmadı ya. Birazcık zırhımızı mırhımızı güçlendirip yapmak lazım bu işleri. Abi. Abi bak öyle olmaz o iş işte. Söylüyorum size ya. Olmaz o iş işte öyle. Hop. Hop. It's time mı? Ne time'ı ya? Neyin zamanı geldi? Abi ölemedin ya. Hop.
Hop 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 hop. Şşt! Arkadan öyle vurmak yok. Teke tek gelin. Şşt! Namertlik yapmayın. Namertlik yok. Öyle öyle yok. Aa, burada ne varmış? Güzel. <laughs> Ben şey duruyor, loot almaya gidiyorum ya. Askerler beni bekliyor. Az korkmuşlar, saldıramıyorlar. Bakıyorlar bu ne yapıyor acaba diye. <laughs> Savaşın ortasında çıkıyor. Abi kaç kişisiniz ya? Yok abi, ben bunlarla uğraşamam böyle ya. Bunlar çoklar. Ben buradan bir uzaklaşayım. Yok, böyle olacak gibi değil. Parmaklarım ağrıdı. Ben bir uzaklaşayım abi. Bir de mercenary geldi üstüne. Bir de sen eksiktin. Gideyim, burası bir sakinleşsin. Güzel. Ondan sonra biz buraya bir tekrardan bir assassin çıkartması yapalım.
I see you!
Böyle olacak gibi değil çünkü ya.
No!
No, ne no, ne yaptım, ne yaptım?
Get back here!
Gıdıkladım mı? No, no. Aa, bak şuraya bir tane trap yapalım.
Come on! Before she gets away! Absolutely. You! You'll die today!
Vallahi yoruldum ya. Bir bırakın peşimi. Ha, tamam. Biz gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyorum, gidiyorum. Gidiyorum, vallahi gidiyorum ben. Gidiyorum, vallahi gidiyorum. Aa, teyze çık. Bu da teyzeye bağladı iyice ya. Çekirge oynuyor duvarda. Güzel. Burada biraz dinlenelim biz. Hmm, meditasyon mu yapalım beklerken? Aynen. Bir meditasyon yapalım. Zaman geçsin. Bu kampın alarm durumu da bir rahatlasın. Evet. Bizim sağlık güzel ama şey pek yerine gelmemiş. Hı. Şimdi şunu bir alalım assassin.
Donunu açtı. <laughs> Donunu niye açtığını anlayamadım. Hakikaten donunu niye açtı? Free kick verdi sayın seyirciler. Eski televole programları gibi oldu. Şu aleti çok seviyorum ha, baksana. Çok tatlı bir alet. Woohoo! Acayip tatlı. Şu ileride de bir adam varmış, onu da alalım. Güzel. Trap burada duruyor mu hala? Tuzak kurmuştuk. Duruyor. Şimdi oo, aşağısı kaynıyor, tam kaynıyor ya. Şimdi şu, şu sağdan mı insek? Böyle yapalım. Size sonra geleceğim, tamam mı?
Is anyone there?
Ne bağırıyorsun ya? Yerimizi belli edeceğim. Gauntlets of Ares. Ares'in eldivenleri. Ben demin almadım onları. Hı. Şurada da adam var. Güzel. Arkası dönük. Aha. Vallahi son dakika döndük ya. Buradan önce öldürmüşüm, bir daha öldürüyor. Şaka mısın ya?
That's trespassing!
Güle güle. Ya bunu görürlerse uyanırlar yine. Bakayım. Öldü inşallah o ya.
Şimdi aşağıda var. üç, dördüncü kişi geliyor. Burası tehlikeli. Biz diğer çevreyi bitirdikten sonra buraya gelmek lazım. Ay çok pardon. Alerji olduk. Öbür tarafa dönelim. Tamam ya, çıkaracağız seni ama biraz sabırlı ol. Ha bak, buradan inebiliriz aşağıya. Güzel. Evet. Güzel. Burada tespit edilmediğini görmedim, adamlar da var. Var mı başka? İçeride bir sürü var. Aha, biri beni gördü.
You're going down, Misthios!
Görmeyin. Hop. Gel.
I light the signal!
Ha, oradayım. Aynen.
Well, report! Not any sign this Victory!
<laughs> Aşağı iniyor ya. Ya şaka mısınız? Ha gel. Seni arıyordum. Aa, şeyim kalmamış.
To the place!
Bir gidin ya. Gel.
I'll ignite the alarm!
Ya bak, şu en gıcık olduğum şey şu okçular. Abi biz siz niye varsınız ki, ben sizi anlamıyorum zaten.
Hop. Yavaş öldürseydin. Hı. Sen bir git, bir okçuları aradan çıkartalım. Aha bir okçu daha var ya bak ya. Sen çık bir aradan zaten, sen sen niye geziniyorsun ki buralarda? Arada helak olacaksın. Sen de bir git iki dakika. Bak bu da ok atıyor ya. Hı. Derdiniz mi var benimle? Salak birbirini yaktı. Ya amca. Amca. Bak üzme beni, üzerim seni. Ya bir de bunların cesetlerini toplayacağız şimdi aşağılarda. Sen ölmedin mi? Gel canım. Ne kadar meraklıymışsınız bayağı. Yedin mi? Sevdin mi? Güzel. Yukarı gelin yukarı. Burası iyiymiş. Güvenli. Ya ya catch me, catch me. Catch me if you can. You little ne? Ne? You little ne? Küfür mü ettin sen? Küfür mü ettin sen? Ne? Oh.
Aa, burada ne var? İki tane. Ne çok kaptan varmış arkadaş burada ya. Hop. Şu okçuları bir ortadan çıkartalım. Aha. Hiç iyi olmadı. Yemeyeydim onları, iyiydi. Hop. Abi ama sen haksızlık yapıyorsun. O nasıl silah? Ya sen köle misin? Niye geldin buraya? Neyse. Şey kazanırım. Stamina kazanırım sayende. Sen gel bakayım. Biraz stamina toplayayım. Hop. Aha die. Aynen. Güzel. Hop. Hayır. Hayır. Lootumu da alırım. Oha. Ölemem. Ölemem burada. Ölemem burada. Elim ağrıdı ya. Arkadaş. Gittikçe zorlaşmış oyun. Levelleri atladıkça zorlaştı. Birazcık dinleneceğim arkadaşlar. Böyle olacak gibi değil. Bu iki salak hala burada mı bekliyor ya?
Don't worry, this won't take long. Charge!
Aa, charge diyor duruyor. Bunlar bug'a girmiş herhalde. Oo, ilginç. Ama siz arkamdan mı geldiniz? Sevgili Phobos. Gel gidelim. Gel biraz dinlenelim. Yoruldum Phobos. Arkadaşlar bu bölümde bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde devam edeceğim. Ufak bir ara vermiş olalım. YouTube'dan zaten siz geç geç deyip bir sonraki bölüme geçebilirsiniz. Görüşmek üzere. Teşekkürler. Benimle bu güzel oyunu paylaştığınız için.